Hatay Büyükşehir Belediyesi çalışanları ve Hatay EXPO Gönüllüleri on Kasım Atatürk'ü anma programı kapsamında saygı yürüyüşü düzenledi. Antakya Vali Göbeği alanında toplanan çalışan ve EXPO gönüllüleri yürüyüş öncesi Büyük Türk Bayrağı ve Atatürk posteri açtı. Yürüyüş öncesinde meşaleler yakılarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e saygı gösterildi. Yürüyüş Atatürk Caddesi üzerinden sürerek Antakya Atatürk Anıtı'na kadar sürdü. Çevredeki vatandaşlar yürüyüşe alkışlarla destek verdi. Yürüyüş sonunda Atatürk Anıtı'na gelen Hatay Büyükşehir Belediye çalışanları ve Hatay EXPO gönüllüleri Atanın huzurunda saygı duruşu ve İstiklal Marşı okudu. Ardından Atatürk Anıtı'na karanfil bırakılarak yürüyüş son buldu.